Ya Allah Allah. Ya manyak mı ya?
Ya baba. Baba.
<laughs> Ali Ali.
Baba. Baba.
Allah Allah. Seni çok sevdi Ali bak. Bak hep senin yanına geliyor. Hayır paşa. Paşa.
Ya baba bunu çok sevdim ya.
<laughs>
Baba ben bunu çok sevdim ya. O da beni sevdi.
Evet yavrum. Manyak mısın sen? Allah Allah. Ali bu sana aşık oldu herhalde. Ali kaç. Bak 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 bak.
<laughs> Baba. Ben geride kaldım bak.
<laughs> Allah Allah.
Bırak.
<laughs> Oo.
Baba.
O yana kaç, o yana kaç, o yana kaç. Diğer tarafa git, diğer tarafa. Ali koş. Paşa koş.
Nereye kaçayım?
Paşa paşa paşa. O yana doğru git. Paşa koş.
Baba taşa doğru gitmeyeyim yüzümü.
Evet paşa doğru gelme. Paşa taşa doğru gelme. Ali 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 tam fazla gitme Ali fazla gitme. Gel kızım fazla ipi var ya. Gel bu tarafa. <laughs> Yavaş yavaş. Ya şurada oyna şurada şurada. Yanıma gel. Oraya git oraya. Koş.
Dur bir. Dur.
Yoruldun mu? Paşa müsaade et. Hayır. <laughs>